Buyurun.
Hem çevre kirliliğine hem de dayanılmaz kokuya neden olmakla bölge sakinlerinin ve işe defalarca beyan etmiş, deniz ulaşımının yüzde yüz artırılacağı, elli yeni deniz aracı
Katlı otopark yatırımlarının hızlandırılacağı da duyurulmuştur. Ancak iki bin
İstanbul genelinde yaklaşık üç milyon öğrencinin yaz tatiline girecek.
Cevaplanmak üzere başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun Mehmet abi.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, bizleri sosyal medya aracılığıyla bizlere imkan bulan kıymetli.
Süre biçelim ki bir artı veririz, bir nefes veririz. Yani hemen kesecek halimiz yok. Ama rica ediyorum yani her iki tarafı insicamınızı bozmak istemiyorum ama şimdi direkt partilere hedef alınca zor durum.
Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Ee, mülkiyeti, belediye binasının mülkiyeti İ B B.
Burası mahkeme mi abicim ya?
Konuşulmayacak da ne konuşulacak Allah'ın Yani denetim komisyonu
Muhammed abi, burası mahkeme yeri değil abicim. on dakika dedim zaten. Bizimkileri de keseceğim bak. Bizimkileri de keseceğim abi. Bunların hepsi iddia. Buyurun söz verin hünkârıma. Hünkârıma söz verin. Buyurun hünkârım.
ne acıdır ki şehir sizinle sadece zaman kaybetmedi. Bu şehir sizinle umut kaybetti, güven kaybetti. Ama şimdi algılar çöktü. O kirli düzen üzerine örten örtü kalktı. Hakikat ortada duruyor. Ve biz buradan sesleniyoruz. Madem bu kadar kendinize güveniyorsunuz, hodri meydan. Şimdi hemen bak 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 geliyor. Şimdi
Arkadaşlar. Oturuma, oturuma on dakika ara veriyorum arkadaşlar. Oturuma on dakika ara veriyorum. Oturuma on dakika ara veriyorum. Oturuma on dakika ara veriyorum. on dakika ara veriyoruz arkadaşlar. on dakika ara veriyoruz.
ben bir şey yapmıyorum.
O çocuk çok fena o.
Ya sizin söyledikleri
Ama belliydi böyle olacağı Gökhan Başkanım. on dakika dedik, yirmi dakika, otuz dakika, yirmi yedi dakika. Anlamıyor işte laftan da.
Eleştiride düzgün cümleler seçmek lazım. Yani en başta da söyledim zaten. Yani girdik hukuki mülazalara. Yani bizim burada bu işlerle, bu işlerin görüleceği yer değil ki. Burası mahkeme değil. Ben mahkeme başkanı değilim. En
Sanki savcıyla beraber iddianame yazıyormuş gibi. Bekleyin diyor, belgeler var diyor Muhammed Bey. Gizli dosya. Biz ihtirafçı, iftiracı dediklerimizin ifadelerini görmemişken kimler tarafından nasıl verildiğini bilmediğimiz şekilde medyaya verilen bir takım iddiaları gerçek gibi burada gelip anlatıp insanlara suç isnat ederseniz bir hukukçu olarak üstelik bu iftira suçunu oluşturur bir. Burada adını andığınız herkesin size dava açma, açma hakkı doğar iki. İnsanları olmayan şeylerle üstelik savcının dahi daha soruşturmayı bitirmediği, araştırma yaptığı, dosyayı toplamaya çalıştığı, sağdan soldan tanıklar arandığı bir durumda gerçekten olmuş, vuku bulmuş gibi onun ona suç attığı, dışarı çıkmak için herkesin birbirine suç atıp patır patır çıktığı bir ortamda gerçekmiş gibi insanları suçlayamazsınız.
Dedik ki bir soruşturma ve pazartesi günkü konuşmamda
Onları karalayıcı bir sürü laflar söylüyor. Söylesin, o onun kendi sorunu, kendi bileceği iş. Ama
bu mecliste grup başkan vekilimiz kalkıp dedi ki İ B B'de dedi iki
dakika yapsın ama lütfen onar dakikaya sözleştik değil mi? on dakikada keseceğiz. Çünkü ilerleyen
on ikiye yakın belediye başkanımız şu an burada değil diye. Keşke Gazi Osman Paşa'yı konuştuğunuz kadar ya da biraz önce avcılardan bahsettiğiniz kadar diğer ilçe belediye başkanlarının süreçleriyle alakalı da burada konuş.
İddia vardır. Bu iddia kesinleşmemiştir. Bunu düzelteceğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi
alan ve üzerinde alış, e, anlaşılan kişilerin üzerinde anlaşılan yerel yönetim
adli işlemler karşısında yüreğimiz son derece mutmain. Bizler
derken hukuka uygun herhangi bir problem yok. Çünkü kendisi AK Partili. Ama
gençlerin hayalleri, kadınların emeği, çocukların geleceği yargılanıyor. Bugün aslında biz hepimiz
oldukça müteessirim.
Bu konuda parti rozetlerimizi bir kenara bırakıp vicdanımızın rozetini takarak konuşmak,
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş iki numaralı rapor görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Raporu oylarınıza sun. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bildirmek istediği bir durum var. Yani asıl mesele bizim işte bu tip sorunları böyle ipe una sermeden el birliğiyle, el birliğiyle sabrınızdan ötürü teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Meclisimizi on dört Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on dört, on, on dörtte, on dörtte <laughs> açmak üzere kapatıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.